Ha.
Şu ışıklı yerini elliyorum, biraz sıcak. Bu niye yok?
Ampulü ellesene.
Elleyeyim mi?
İşte sıcak.
Elledim.
Çok sıcak değil mi?
Biraz sıcak.
Çok sıcak.
Ha, Allah belamı. Abi beni görüyorsanız videoya like atın, abone olun, yorum yapın.
Beni görüyorsunuz. Videoya her şeyi yapın. Sadece linç hariç.
Abi.
Yalancı, benimkini yapın.
Yo, ben daha çok linç yapıyorum.
Abi okula bakın, Tahir var.
Neden söylemiyorum lan?
Burada da Meryemcik var. Mı. Bak burada da Ayıcık var. Kalktıysa orada Emir var. <laughs> Bak ayak
Böyle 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 böyle.
Bak. Ya bak şu şahıs Emir. Şu da Tahir.
Beni göremiyorlar ki. Bam bam bam
Görebiliyor.
Tahir atlama.
ba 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 ba.
Ben yaşlı aşağı atabilir miyim hocam?
Meryem dona geliyor. Dona dona atayım mı?
Atma onu.
Neden?
Atma.
Atarsam ne olur? Meryem kafana atayım mı buradan?
Atma.
Sen de benim atan.
Atma.
O zaman e, Meryem çık, e, kafama atın ikiniz benim.
Atma.
Atıyorum o zaman.
Atma!
Nasıl bunu? Neden?
Beş saat onu yatağa çıkarmakla uğraşıyorum.
Bak Tahir. Bak Tahir.
E ben çıkartırım.
Cihangir'e.
Abi, abi beni gör.
Bak Tahir.
Ne yapıyorlar bunlar?
Tahir.
Sen yapıyorsun.
Meryem bak ne yapıyorlar.
Sen yaptırıyorsun.
Dur bak. Ne yapıyorlar?
Hayır.
Öpüşüyor. Cici lader.
Hayır. Git.
Hadi bana at kardeşim.
Aa, Brawl Stars kutusu. Onda ne var?
Şeyler var.
<laughs> Yakaladım kardeşim kanka.
A ayı nerede?
Cici lader. Ayı.
Ayı
Atar, ben çıkaracağım.
Bu da ayı bak.
Hayır.
Bu da ayı bu ya.
O bu bu.
Bu kimin atleti?
Benim Cihangir abimin eski arkadaşı.
Hadi ben atarım. Dur be.
Hayır.
Ay, onu tutup bebeğim diyeceğim. O benim bebeğim olsun.
Ha, bu benim.
Yo o büyük baba. <laughs> Oo.
Siz bizi beş saat...
Hayır. Tahir'e bak.
Seni görmüyorlar, gel.
Ben de geleyim kanka. Geliyorum kanka.
Meryem hani bunu beş saat çıkarmaya çalışmıştı? Ben biz iki, üç saniye sonra
Sen çünkü yerden almadın.
yerden mi alacağım?
Mini gözünüz.
Sana göre kolay, bana göre zor.
Neden?
Benim de şortuma bakın. Nene aldı annem. Ah!
Attım, attım. Attım, oldu.
Aa top. Veren mi top?
Sonra at.
Senin için kolay, benim için zor.
Sonra çık Ayşe atacağım.
Ee?
Sonra
At.
sonra
At.
Bak, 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 bak. Yatakları Ayşe. Sen de ben.
Emin niye var?
Emir de çıkacak.
maçı kaybettik. Maçı kaybettik.
Çek Ayşe.
Maçı nerede? Maçı. Maçı burada mısın?
Maçı kim?
Maçı burada.
Maçı o senin değil.
Gel yıkayalım gel. Biz, biz kaybettik.
O siren mı? Neydi?
Evet ama senin değil.
Maçı mı kaybettik biz?
O ne?
Sonra. Arkadaşlar. Bak bitti.
Derinde. Bakın.
Hem de çok güzel kapkatır.
Bu ne? Hani?
Bak yumuşak.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Hani? Ayşe'nin saçı.
Bu kimin?
Hadi bu kadardı. Bay bay.
Oynar.